Önce içini dolduracaksın harflerin. En az 5 boyutlu. Köprü ayaklarından dirençli. Sonra bir anlam giydireceksin. Çıplak kalmasın hiçbiri. Lifi alınmış keten gibi. Poyraz yerine ilk dize ilk nefes. Kıyı serinliğinde bir ürperti. Bakımı yapılmış silahtır anılar. Alıp götürür. Boğulursun hıçkırıktan. Toz kristaller serpilir gökyüzüne. Gerçekten eriklikten geçerken demir atan geminin paslı zincirinden hızlı çözülür ipeklinin ilmikleri. Mum sarısı bir boşluktur karşına çıkan. Yosun dolanmış ağaçlar görürsün. Sırılsıklam, sahile vuran. Kirar bir zamanla uzansan ortasına gecenin, çıngırakları çatlamış kor dökülür üstüne. Dinlerken maviyi, alıp essen dizlerinin arasına, kirpikleri gelir aklına. Ey şiir, ne bitmez tükenmezsin. Yoksa sen misin hayat? Saygıyla.